Arkadaşlar merhaba, WikiBenz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Mercedes-Benz'in arazi taşıtlarında e, Amerika pazarı için daha fazla üretilmiş olan M L serisiyle ilgili olacak. M L serisinin daha önce yüz altmış üç modelini, yani ilk modelini, birinci jenerasyonunu sizlere tanıtmıştım. Şimdi ikinci jenerasyonu olan ve iki bin altı yılından iki bin on bir yılına kadar e, üretilmiş olan W yüz altmış dört serisiyle ilgili e, bir video çekeceğim. E, bu videoda e, arkadaşlar M L serisinin e, hem makyajlarını hem motorlarını hem de Türkiye'deki ikinci el piyasası konusunda sizlere kısaca bir bilgi vermek istiyorum. E, daha sonra ayrı ayrı vakit buldukça da e, inşallah Türkiye'de en fazla olan modelleri baz, baz alarak e, her araçta olduğu gibi, bütün kasalarda olduğu gibi e, motor bazında ayrı daha ayrıntılı bilgilere inşallah gireceğiz. E, şimdi e, o yüzden bu bir özet videosu gibi düşünün. E, bunların ayrıntıları daha sonra inşallah e, önümüzdeki günlerde gelecek. W yüz altmış dört M L serisi beş kapılı S U V modeli olarak e, ürettiği Mercedes'in e, ve e, hem benzinli hem dizel ve bir de hibrit e, modelleriyle e, karşımıza çıkıyor. Şimdi e, buradaki yüz altmış dört serisinde daha çok özellik olarak e, yeni bir araç olmasının yanında hem e, tasarımı e, daha modernize edildi hem de e, standart olarak araçta Airmatic süspansiyon sistemi sunulmaya başladı. Bu süspansiyon sistemi on bir santim aracı gerektiğinde yükseltmeye ve gerektiğinde de alçaltmaya yarayan bir sistem. Yani siz bozuk bir yola girdiğinizde aracı yükseltebiliyorsunuz. Ama belli bir hıza geldiğinde araç tekrardan kendi hızı yükseldiği için tekrar eski pozisyonuna dönüyor. Ve Airmatic sistemiyle birlikte sunulmuş olan A D S sistemi, yani adaptif sönümleme sistemi diye bildiğimiz bu sistemlerde aracın viraja girdiğinde işte dengesinin daha stabil, yolda daha stabil kalacağı şekilde ayarlanmasına yardımcı olan ve konforu ön plana çıkaran bir sistemdir. Yani G serisi daha çok araziye yönelik o yıllarda üretilirken M L serisi Amerika'daki ve Avrupa'daki daha lüks talep eden müşteriler için üretilmiş bir modeldi Mercedes tarafından ki her tarafıyla içinin tasarımıyla dışının tasarımıyla bunu videoda görebiliyorsunuz. İşte ahşap direksiyonlar, deri döşemeler gibi birçok şeyiyle ön plana çıkıyordu. Burada iki bin altı yılında Kanada'da yılın otomobili ödüllerinde en iyi yeni spor arazi aracı da seçildi. Yani kendi pazarında beklentisini veren bir otomobil aslında.
Şase, şaselerine baktığımız zaman e, bunun e, X yüz altmış dört adıyla e, şase koduyla üretilen bir de yedi kişilik versiyonu vardı. Bunu biz e, daha çok şey olarak G L olarak biliyoruz. Bu model M L ismiyle değil de G L ismiyle üretildi ve e, bunu biliyorsunuz daha uzun ve daha küt bir kasadır o. E, bunun yanında işte e, aktif kurve aydınlatıcı diye e, isimlendirilen bizenon farlar, e, daha e, teknik, daha ileriyi gösteren farlara sahipti M L serisi. E, bunun yanında işte dört E T S diye e, bildiğimiz çekiş sistemi, sürekli dört çekerden çekiş, elektronik çekiş sistemi, kilitli diferansiyel, işte sınırlı kaymalı diferansiyel diye bilinen e, kilitli diferansiyel sistemi gibi arazi koşullarında, yani hem arazide hem de otoban koşullarında aracı e, konforla sürmeye gerek, e, sürmek için gerekli olan her şeyi sağlıyordu. Motorlarına baktığımız zaman ilk önce şöyle bir genel bir bilgi vereyim. üç nokta beş litrelik M iki yüz yetmiş iki motoru vardı, benzinli ve hibrit olarak geçen. beş nokta beş litrelik M yüz on üç motoru vardı. dört nokta altı litrelik M iki yüz yetmiş üç motoru, beş nokta beş litrelik M iki yüz yetmiş üç, altı nokta iki litrelik M yüz elli altı motoru benzinli, bu M L altmış üç A M G diye bildiğimiz. Dizellerine baktığımız zaman da V altı turbo dizel üç nokta üç litrelik modelleri, dört litrelik V sekiz dizel modeli vardı arkadaşlar. Şanzıman olarak bunlarda yedi G-Tronic, yani S serisinde kullanılan şanzımanın aynısı kullanıldı. Sadece M L dört yüz elli hibrit sistem, hibritte C V T şanzıman diye adlandırılan farklı bir şanzıman sistemi vardı. Şimdi e, M L serisinde e, biraz motor motorlara biraz daha bakalım. E, örneğin beygir gücü olarak baktığımızda M L üç yüz elli diye bildiğimiz e, dört matik olan işte M L üç yüz elli iki bin beş yılından itibaren üretilen V altı motoru iki yüz yetmiş altı iki beygirlik güce sahip. E, Türkiye'de yine M L beş yüz diye bildiğimiz araçlar V sekiz motoruyla üç yüz on P S'lik bir araçtır. M L beş yüz elli dört matik araçlar yine V sekiz motorlu üç yüz doksan dört beygirlik araçlardır.
Ve en güçlü modeli olan M L altmış üç A M G diye bilinen, e, araç ise yine V sekiz motorlu, e, beş yüz on yedi beygirlik, e, P S'lik daha doğrusu motorlara sahiptir ve bu kasanın içindeki en hızlı motor M L altmış üç A M G modelidir arkadaşlar. Bu, e, sıfırdan yüze aracı beş saniyede çıkarabilir ki, e, M L üç yüz elli modeli sekiz nokta dört saniyede çıkarır aracı sıfırdan yüze. Dizel modellerine baktığımızda işte M L iki yüz seksen C D I, e, M L üç yüz C D I, e, gibi, e, motorlar, e, Blue Finishing diye çıkan, e, belli bir tarihten sonra, e, bu motorlar, e, V altı turbo yüz doksan iki beygirlik, e, araçlardır. E, M L üç yüz C D I Türkiye'ye çok fazla gelmedi. E, V altı yine turbo dizeldir. Bu araçların hepsi turbo dizel zaten C D I motorlu. E, iki yüz yedi beygirdi. E, M L, Türkiye'de daha çok bulabileceğiniz M L üç yüz yirmi C D I dört matik yine V altı motor. iki yüz yirmi yedi beygirlik bir güce sahiptir ve dokuz nokta dört saniyede aracı, e, sıfırdan yüze çıkarır. M L üç yüz elli C D I makyaj sonrası, e, iki yüz on üç beygirlik motora sahip. E, ve Mercedes'in, e, V sekiz dizel motorlarından olan M L dört yüz yirmi C D I ve M L dört, e, M L dört yüz elli C D I ise aracı, e, üç yüz on beygirlik, e, motor güçlerine sahiptir ama, e, burada yine, e, yüz altmış üç serisinde olduğu gibi bu kasada da ben, e, çok fazla V sekiz dizel, e, motorlu araçları tavsiye etmiyorum. E, seri araçlar olmasına rağmen, e, Mercedes'in nedense çok, e, fazla arıza çıkaran bir motoru oldu o ara, o motorlar. O yüzden, e, dizel motorlarda en, e, fazla talep gören araç M L üç yüz elli veya M L üç yüz yirmi modelleridir arkadaşlar. Bunun yanında makyaja baktığımız zaman iki bin sekiz, e, iki bin dokuz model yılıyla birlikte, e, bir makyaj gördü araç. E, yani biz bunu iki bin sekizde orada bulundu ama Türkiye'deki model yılları o yıllarda değiştiği için biz iki bin dokuzda da, e, düşünebilirsiniz. Bu makyajda aracın ön farları değişti. Yeniden tasarlanmış ön tamponlar, aynalar, e, yeni jantlar falan eklendi. Ondan sonra M L dört yüz yirmi C D I motoru, e, vardı bu motor olarak. iki yüz seksen C D I motoru makyajdan sonra M L üç yüz C D I ve üç yüz yirmi C D I oldu. Pardon, M L üç yüz yirmi C D I oldu. üç yüz yirmi C D I motoru da üç yüz elli C D I oldu.
dört yüz yirmi C D I motoru da dört yüz elli C D I olarak güncellenmiş oldu arkadaşlar. Ve e, bu makyajla BlueTEC dizel motorları e, piyasaya sürüldü. Bunu BlueTEC konusunda anlatmıştım sizlere. Onun için e, ayrı, e, çok fazla ayrıntıya girmeye gerek yok. Bu emisyonları karşılamak için yapılmış olan ve e, egzoz gazını çıkmış olan egzoz gazını tekrar e, değerlendiren bir sistem ve aracın e, aerodinamik dizaynı üzerinde biraz daha yoğunlaşılıp e, daha e, ekonomik veriler elde edilmek için uğraşılmış bir sistemdir. E, Blue Affination diye geçen e, şey daha sonraki yıllarda BlueTEC adını aldı. E, bununla ilgili bir videom var. Oraya ayrıntılarıyla ilgili bakabilirsiniz. E, ikinci elinde iki yüz kırk bin ile altı yüz bin bandında e, olduğunu biliyoruz Türkiye'de şu anda bu araçların. E, altı yüz bini geçtiğinizde de bundan bir sonraki kasaya fiyatlarına çıkabiliyorsunuz. iki bin on iki modeli. Onlar da altı yüz bin ile bir milyon civarındaki rakamlara fiyatlanıyor Türkiye'de. Onun için inşallah W yüz altmış altı serisi için de ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. M L serisiyle ilgili yine ve diğer serilerle ilgili aklınıza takılan her şeyi yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.